Aşağıdaki tabloda bazı atom modelleri ve teorilerine ait bilgiler verilmiştir. Buna göre tabloda yer alan ifadelerin karşılarında belirtilen atom, model ve teorileriyle doğru eşleştirilmesi aşağıdakilerden hangisinde verilmiştir diye sorulmuş arkadaşlar. Şöyle yapalım. Bakın bu kısımları yani bilgileri okuyalım ve oradan atom modelleriyle eşleştirelim. Şimdi birinci ifademizde diyor ki elektronların bulunma ihtimalinin yüksek olduğu hacimsel bölgelere elektron bulutu denir denilmiş. Bu nedir? Modern atom teorisinde geçen bir ifadedir arkadaşlar. O zaman 4 D oldu. 4A oldu. Farklı element atomlarının belirli oranlarda birleşmesinden bileşikler oluşur demiş. Bu ifademizde Dalton atom modelinde geçiyordu. O zaman 1 B oldu. Atomun kütlesinin tamamına yakınını pozitif yükler oluşturur demiş. Şimdi Thomson nötronu bilmediği için atomun kütlesinin protonlar yani pozitif yüklerin oluşturduğunu düşünüyordu. O zaman 2 C olacak. Pozitif yükün tamamı çekirdek adı verilen çok küçük bir hacimde toplanmıştır denmiş. Çekirdek kavramını bulan da Rutherford olduğu için 3 D olacak arkadaşlar. O zaman seçeneklere baktığımızda bakın bu eşleştirmenin C seçeneğinde olduğunu görüyoruz. Aşağıda bazı taneciklerin içerdikleri proton ve elektron sayıları verilmiştir. Buna göre bu tanecikler hangi seçenekte doğru sınıflandırılmıştır diye sorulmuş arkadaşlar. Evet, iyon, anyon ve katyon olarak sınıflandırmamızı istemişler. Bakın T elementinin proton sayısı 13, elektron sayısı ise 10. Şimdi iyon yüküyle elektron sayısının bakın yani şu noktayla şu noktanın toplamı bize proton sayısını verecek. O zaman elektron sayısı 10 ise buranın artı 3 olması gerekir ki 3 ile 10'u topladınız 13 oldu. U elementi için baktığımızda proton sayısı 6, elektron sayısı 10. O zaman burada iyon yükünün eksi 4 olması lazım. Eksi 4 ile 10'u toplarsanız 6 yapar. N elementine baktığımızda burası 20, elektron 18. O zaman burası artı 2 olacak. 2 ile 18'i topladığınız 20 oldu. A elementi 14 protonu ve 14 elektronu, o zaman nötr. Çünkü proton sayısı elektron sayısına eşit. Şimdi arkadaşlar o zaman A'yı eledik. Şuradaki 3 taneciğimizde yani T, U ve N iyon. Bakın.
Anyon demek eksi yüklü demek. Eksi yüklü olan kimdi? U elementi. O zaman U. T ve N elementleri ise artı yüklü olduğu için bunlar da katyondur. Yani cevabımız D seçeneğidir arkadaşlar. Aşağıdaki tabloda bazı taneciklerin nükleon sayıları ve nötron sayıları verilmiştir. Buna göre bu tanecikler ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur diye sorulmuş arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bu taneciklerimizi şöyle bir öncelikle inceleyelim. Bakın X artı 2 yüklü. Nükleon sayısı yani kütle numarası 87, nötron sayısı 49. Şimdi proton sayısıyla nötron sayısının toplamı bize kütle numarasını veriyordu. O zaman 87'den 49'u çıkarırsanız ve şurası 9 arkadaşlar. 49'u çıkarırsanız kaç kalacaktır? 38 kalacaktır arkadaşlar. Şurası 38. 38'de 49'u topladın 87 yaptı. Bir de şunu biliyoruz. Bakın iyon yüküyle elektron sayısının toplamı bize proton sayısını verir. O zaman burası 38 ise buranın da 36 olması lazım. 2 ile 36'yı topladık, 38 oldu. Y eksi 1 ve 80 nükleonu var. 45'te nötronu var. Şimdi arkadaşlar yine şunu söyleyebilir miyiz? 80'den 45'i çıkarırsak burası 35 olur. O zaman burası kaç olacak? 36 olması lazım. Eksi 1 ile 36'yı topladınız 35 oldu. Z artı 1 yüklü 108 nükleonu var. 61'de nötronu var. O zaman 108'den 61'i çıkarırsanız burada 47 kalır. Şimdi burası artı 1 yüklüyse o zaman burası 46 olacak. 46 ile artı 1'i topladığımızda 47'yi verecek. Şimdi birinci yargımızda diyor ki elektron sayıları arasındaki ilişki 3 büyüktür. Evet bakın 46 elektronu var. Diğer iki tanecimiz ise 36 elektron var. O zaman 46 büyük 36'ya 36 olduğu için eşit, doğru. Atom numaraları arasındaki ilişki sol alttaki sayı atom numarası arkadaşlar. Bakın Z en büyük 47. Daha sonra 38 olan X, 35 olan Y ise en küçük. O zaman burası da doğru. Çekirdek yükleri arasındaki ilişki arkadaşlar çekirdek yükü proton sayısına eşittir. Sonuçta çekirdeğin içerisinde yüklü olan protondur. O zaman ne olacaktır? Şu sıralamayla aynı olması lazım. Proton sayısının bir diğer ismi de atom numarasıdır. Yani 3 büyük, 1 büyük 2 şeklinde olması lazım. Burası yanlış. Bu durumda cevabımız 1 ve 2. Yani C seçeneğidir arkadaşlar.
X iyonunun elektron sayısı Y iyonunun elektron sayısına eşittir. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur diye sorulmuş arkadaşlar. Elimizde iki tane iyon var. X artı 3, burası 27, Y eksi 4, burası da 12. Şimdi bunların elektron sayısı eşitse elektron sayısına mesela şöyle diyebiliriz. Buraya A, buraya A diyebiliriz. Bu durumda iyon yüküyle elektron sayısının toplamı bize proton sayısını vereceği için burası A artı 3 olacaktır. Burası ise A eksi 4 olacaktır şu iki değeri topladığımızda. Ve buradan nötron sayısı için de şunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Bakın proton sayısıyla nötron sayısının toplamı kütle numarasını veriyordu. Yani A artı 3 artı nötron sayısı eşittir 27 dersek A artı 3'ü karşıya atarsak eksi olarak geçer. Nötron sayısı eşittir 27 eksi A eksi 3. Yani buradan 24 eksi A olacaktır. Burasında da aynı işlemi yaparsak bakın A eksi 4 artı nötron sayısı eşittir 12 olacak. A eksi 4'ü karşıya attım. Nötron sayısı eşittir 12 eksi A artı 4 olacaktır. Karşı eksi ile çarpıp gönderdik. O zaman buradan 16 eksi A olacaktır. Birinci yargımızda diyor ki X ve Y farklı elementlere ait atomlardır. Arkadaşlar bunu belirleyen şey proton sayısıdır. Sonuçta kimlik numarasını proton sayısı belirler. Evet, proton sayıları farklı olduğu için farklı elemente ait olacaklardır. Birinci ifademiz doğru. İkinci ifademizde verilen iyonlar izoelektroniktir denmiş. İzoelektronik neydi? Elektron dizilimleri ve dolayısıyla elektron sayıları aynı. Bakın A'ya A. Elektron sayıları aynı ve atom numaraları 20'den küçükse elektron dizilimleri de aynıdır. Proton sayıları da farklı olduğu için bunlar birbirinin izoelektroniğidir. İkinci ifademiz doğrudur. X iyonun nötron sayısı Y iyonun nötron sayısından 8 fazladır demiş. Bakın burası 24 eksi A, burası 16 eksi A. Bu değer bu değerin 8 fazlasıdır. Yani 24 16 arkadaşlar. Sonuçta A'lar eşit. O zaman üçüncü ifademiz de doğru. Buna göre cevabımız hepsi. Yani E seçeneği olacaktır.
Aynı elemente ait oldukları bilinen X üzeri M ile X üzeri N iyonun proton bölü elektron oranları arasında bu şekilde ilişki vardır. Bu iki iyon ile ilgili yargılanan hangileri doğrudur diye sorulmuş arkadaşlar. Şimdi birinci ifademizde diyor ki çekirdeklerin çekim güçleri arasındaki ilişki bu şekildedir. Şimdi arkadaşlar aynı elemente aitlerse bunların proton sayıları aynıdır. Proton sayıları aynı olduğu için çekirdek çekim güçleri de eşit olur. Çünkü çekirdeğin çekim gücü proton sayısına bağlıdır. O zaman birinci ifademiz yanlış. Elektron sayıları arasındaki ilişki bu şekildedir demiş. Şimdi arkadaşlar bakın protonları aynı dedik. Şimdi elektronu büyük olanın yani değeri küçük olacaktır burada. Sonuçta elektron sayısı arttıkça proton bölü elektron oranı azalacaktır. Paydadaki değer arttığı için. O zaman şöyle söyleyebilir miyiz? Şuradaki X üzeri M'nin elektron sayısı daha fazla olacak ki bunun proton bölü elektron oranı daha düşük olsun. O zaman X üzeri M'nin elektron sayısı X üzeri N'nin elektron sayısından büyüktür. Doğru. İyon yükleri arasında bu şekilde ilişki vardır demiş. Şimdi iyon yükünü şöyle bulabilirsiniz arkadaşlar. X üzeri M, X üzeri N. Hani protonları aynı dedik. Mesela 10'a 10 olsun. Değer verdim. Elektron sayıları da şu şekilde dedik. Mesela yine değer verelim. Diyelim ki burası 12 olsun. Burası ise 11 olsun. Bu durumda hani iyon yüküyle elektron sayısının toplamı bize proton sayısını veriyordu. Bunu bilmemiz lazım. O zaman buradaki M'nin değeri eksi 2'dir. Eksi 2 ile 12'yi toplarsanız 10 yapar. O zaman burası da eksi 1'dir. Eksi 1 ile 11'i toplarsanız 10 yapacaktır. O zaman buradaki eksi 1 eksi 2'den büyük olduğu için burada verilen ilişki doğrudur. Buna göre cevabım 2 ve 3. Yani B seçeneği oldu arkadaşlar. Bir tane dikromat taneci için yargılarından hangileri doğrudur diye sorulmuş arkadaşlar. Şimdi birinci ifademizde diyor ki toplam elektron sayısı 106'dır. Arkadaşlar elektron sayısını bulabilmemiz için öncelikle protonunu bulmamız lazım. Çünkü bakın burada bunların proton sayıları verilmiş. O zaman proton sayısı için şunu söyleyebiliriz. Şimdi burada ne görüyoruz? İki tane krom görüyoruz.
Başka ne görüyoruz? 7 tane de oksijen görüyoruz. Şimdi kromun proton sayısı 24. Yani 2 çarpı 24. Oksijenin proton sayısı 8. 7 çarpı 8. 2'yi 24 ile çarptınız 48. 7'yi 8 ile çarptınız 56. 48 ile 56'yı da topladınız 104 proton oldu. Şimdi arkadaşlar herhangi bir tanecikte bakın şurada sağ üstteki değere iyon yükü diyoruz. Yani iyon yükü ile şurada da elektron sayısı olur. Elektron sayısının toplamı bize proton sayısını verir. O zaman iyon yükü eksi 2. Elektron sayısını bilmiyorum. Proton sayısını hesapladık 104. Eksi 2'yi karşıya attım. Artı olarak geçti. O zaman elektron sayısı 106 oldu. Birinci ifademiz doğrudur. İkinci ifademizde iki tür element içeren bileşik molekülüdür denmiş. Bakın krom ve oksijen var. İki tür element içeriyor. Ama bileşik midir? Değildir. Çünkü bileşiklerin üstüne yük olmaz. Bileşikler yüksüz olur arkadaşlar. Hani burası da yanlış. Zaten molekül de değildir. Hani molekül kovalent bağlı maddeydi. Burada krom metal olduğu için bunların arasında iyonik bağ vardır ama bileşik değil, onu söyleyeyim. Tamam. Geçiyorum üçüncü yargıma. Toplam temel tanecik sayısı 322'dir denmiş arkadaşlar. Şimdi toplam temel tanecik sayısı proton, nötron ve elektronun toplamıdır arkadaşlar. Şimdi proton ve nötronu ayrı ayrı bulabiliriz. Az önce protonu bulmuştuk. Nötronu da bulalım. Bakın 112. Yani dördüncü yargıda demiş ya. 112 çıkıyor mu çıkmıyor mu? Dördüncü yargı için zaten bulacağız. O zaman hesaplayalım. Şimdi nötron sayısı için de bakın aynı şeyi söyleyeceğiz. Burada 2 tane krom var. 7 tane de oksijen var. Şimdi nötron sayısı bakın oksijenin nötron sayısı 8'dir. Çünkü şu ortadadır. Ve protonla nötronun toplamı kütle numarasını verir. 16'dan 8'e çıkardık, 8 kaldı. Kromun nötron sayısı 52'den 24'e çıkarırsanız 28 kalır. O zaman yazıyorum. 2 çarpı 28 artı 7 çarpı 8. 2'yi 28 ile çarptınız 56. 7'yi de 8 ile çarptınız 56. 56, 56 ile topladınız 112 çıktı. Bakın dördüncü ifademiz doğru. Üçüncü ifademe geri dönüyorum. Protonum 104. Nötronum 112. Elektronum 106. Evet, bu üç değeri toplarsanız bakın 100, 200, 300 buradan gelir zaten. 6 ile 4'ü topladık. 10, 12 de ekledik. Evet, 322 çıkacaktır arkadaşlar bu işlemi yaparsanız. Buna göre cevabımız 1, 3 ve 4 yani C seçeneği olması gerekir.
Aşağıda izotop oldukları bilinen V, M, S tanecikleri ile ilgili bazı ifadeler verilmiştir. Buna göre verilen ifadelerden hangileri doğrudur diye sorulmuş arkadaşlar. Şimdi birinci yargımızda diyor ki elektron sayıları aynı olabilir. Olabilir arkadaşlar. Sonuçta izotop nedir? Proton sayıları aynı. Mesela burası A ise burası A. Nötron sayıları ve dolayısıyla kütle numaraları farklı olan taneciklerdir. Mesela burası B ise burası C gibi olacak. Yani buradan da A ile B'yi topladınız A artı B. A ile C'yi topladınız A artı C. Bakın protonları aynı, nötronları ya da kütle numaraları farklı. Ama elektron sayıları aynı olabilir mi? Olabilir. Mesela bakın burası nötr, burası nötr olsa nötr taneciklerde proton sayısı elektron sayısına eşittir. O zaman bunların elektron sayıları aynı olabiliyor. Ya da ikisinin yükü aynı olabilir. Yani eksi 2 olur, eksi 3 olur gibi gibi düşünebilirsiniz. Kütle numaraları farklıdır. Evet, izotopun tanımında söyledik. Doğrudur. Çekirdeklerin çekim güçleri farklıdır demiş. Çekirdek çekim gücü proton sayısına bağlıdır. Protonları aynı olduğu için çekirdek çekim güçleri de aynı olması gerekir arkadaşlar. Yani cevabımız 1 ve 2 ve B seçeneği olacaktır. X ve Y iyonlarının her birinin 36'şar elektronu vardır. X iyonu Y iyonuna 3 elektron verdiğinde iyon yükleri eşit oluyor. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur diye sorulmuş arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bakın X var 34'e M, Y var üzeri N. Şimdi diyor ki her birinin 36'şar elektronu var başlangıçta. Burası 36, burası da 36. O zaman ben buradan M'nin değerini bulabilirim. Bakın M ile elektron sayısının toplamı bize proton sayısını veriyor. O zaman buradan M'nin değeri eksi 2 olmalı. Eksi 2 ile 36'yı topladınız. 34 oldu. Peki devamında ne diyordu? X iyonu Y iyonuna 3 elektron verdiğinde bakın protonu değişmez. Burası 34. Şimdi buradan buraya 3 elektron verecekmişiz. O zaman 36'dan 3 elektron çıkarsanız kaç kalır? 33 kalır. Y kaç olur? 39 olur. 3 elektron aldım. Ve bu durumda iyon yükleri eşit olur diyor. Bakın burası artı 1 oldu artık. Çünkü iyon yüküyle elektron sayısının toplamı proton sayısını veriyordu. O zaman burası da artı 1 olacak. Bu durumda iyon yükleri hani eşit ya. Yani 1 artı ya da artı 1 yazmanız çok önemli değil. İki şekilde de yazabilirsiniz. Onu belirteyim. O zaman artı 1 ile 39'u topladık. 40 yaptım. Şimdi arkadaşlar proton sayısı değişen bir şey değildir. Yani burada 40 ise burası da 40.
O zaman burada başlangıçtaki N dediğimiz değerin artı 4 olması lazım. Çünkü artı 4 ile 36'yı topluyorsunuz 40 yapıyor. O zaman M'nin değeri evet eksi 2, N'nin değeri artı 4 doğru. Y elementinin çekirdek yükü yani proton sayısı 40 doğru. X iyonun çapı Y iyonunkinden büyüktür demiş. Arkadaşlar çapı belirleyen şey proton ile elektron arasındaki çekim kuvvetidir. Bakın burada 34 proton 36 elektrona çekim uygularken burada 40 proton 36 elektrona çekim uyguluyor. Şimdi proton sayısı fazla olan Y iyonunda elektron başına düşen çekim kuvveti daha fazla olacak. Yani elektronlar daha çok çekilecek. 40 proton olduğu için. O zaman burada Y'nin çapı daha küçük olacak. X'in çapı da daha büyük olacaktır. Burası da doğrudur. Bu durumda cevabımız hepsi. Yani E seçeneği oldu arkadaşlar. Bazı taneciklerin proton ve elektron sayıları arasındaki ilişki grafikte verilmiştir. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur diye de sorulmuş arkadaşlar. Birinci yargımızda diyor ki M taneciğinde çekirdek tarafından elektron başına uygulanan çekim gücü R taneciğine göre daha azdır denilmiş. Şimdi arkadaşlar M ve R taneciklerini incelersek bakın her ikisinin de elektron sayısı 3A. R tanecinin proton sayısı 2B, M'nin ise 3B. Şimdi M'de proton sayısı daha fazla olduğu için burada elektron başına uygulanan çekirdek çekim gücü daha fazla olacaktır. Proton sayısı arttıkça tabii elektron sayıları eşit, onu da belirtelim. Proton sayısı arttıkça elektronlar daha çok çekileceği için burada elektron başına uygulanan çekim gücü daha fazladır. Birinci ifademiz yanlıştır. İkinci yargımızda Y ile R aynı elemente aittir denmiş. Elementin kimlik numarasını belirleyen şey proton sayısıdır. Y ile R'nin proton sayıları bakın aynı olduğuna göre bunların proton sayıları yani kimlik numaraları aynıdır. Yani aynı elemente aittirler. Doğrudur. Y nötr ise M katyondur demiş. Bakın Y için şunu söyleyebilir miyiz? Proton sayısı 2B, elektron sayısı 4A. Şimdi nötr demek ne demek? Nötr demek proton sayısı elektron sayısına eşit olan tanecikler demektir. Yani 2B 4A'ya eşit olursa buradan B eşittir 2A olması lazım. O zaman getir şurada yerine yazarsak bakın B yerine 2A yazarsak Burası 6A yapar. O zaman burası 6A ise buranın artı yüklü olması lazım. Artı 3A olması lazım ki hani iyon yüküyle elektron sayısının toplamı proton sayısını veriyordu. Yani bu durumda bakın şuraya istiyorsanız şöyle yazıp iyon yükü yazıp iyon yükünü kendiniz de hesaplayabilirsiniz. İyon yükü artı elektron sayısı eşittir proton sayısına. Yani 3A'yı karşıya atarsak iyon yükü eşittir artı 3A çıkacaktır. O zaman bu ifademiz de doğrudur. Dördüncü yargımızda nükleon sayıları aynı ise Y ile R izotoptur demiş. Arkadaşlar izotopun tanımı nedir? Proton sayıları aynı, kütle numaraları farklı olan taneciklerdir. Şimdi Y ile R'ye baktığımızda evet proton sayıları aynı ama nükleon sayıları da aynı olursa bunlar birbirinin izotopu olamaz. Nükleon sayılarının farklı olması gerekir. O zaman bu durumda bu ifademiz yanlış. Buna göre de cevabımız 2 ve 3 yani B seçeneği çıkacaktır. Tabloda yer alan kavramların karşılarında belirtilen örneklerle eşleştirilmesi aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir diye sorulmuş arkadaşlar. Şimdi birinci ifademizde diyor ki izotop. İzotop olması için proton sayılarının aynı, nötron ve dolayısıyla kütle numaralarının farklı olması lazım. Bakın B seçeneğinde proton sayıları aynı, kütle numaraları farklı. O zaman bunlar birbirinin izotopudur. O zaman 1 B oldu. İzobar denilmiş ikinci yargımızda. İzobar olabilmesi için kütle numaralarının aynı, proton sayılarının veya dolayısıyla nötron sayılarının farklı olması gerekir. Bakın C seçeneğinde kütle numaraları aynı, protonları farklı. O zaman bunlar birbirinin izobarıdır. O zaman 2 C oldu. Üçüncü yargımızda izoton denilmiş. İzotonda nötron sayıları aynı, proton sayıları ve kütle numaraları farklı olan taneciklerdir arkadaşlar. Şimdi burada bakın 14'ten 6'yı çıkarırsanız 8 olur nötron sayısı. Sonuçta nötron bakın şöyle buluyoruz. Yani niye 14'ten 6 çıkardık? Protonla nötronun toplamı kütle numarasını veriyordu. O zaman 14'ten 6'yı çıkarsak nötron sayısını bulabiliriz. Yine 16'dan 8'i çıkarsak 8 nötron olur. Nötron sayıları aynı, protonları ve kütle numaraları farklı. O zaman bunlar birbirinin izotonudur. 3 A olacak. Buna göre cevabımız da C seçeneği çıktı arkadaşlar.